Merhabalar, bugün sizlere tarihte on beş Ağustos günü gerçekleşen önemli olaylar hakkında yaptığımız araştırmayı, Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Yıl bin seksen Kars'ın alınışı. Yıl bin iki yüz altmış bir Bizans İmparatoru sekizinci Mihail Paleologos, Konstantinopolis'te taç giydi. Yıl bin dört yüz altmış bir Fatih Sultan Mehmet, Trabzon'u aldı. Böylece Trabzon İmparatorluğu'na son verildi. Yıl bin dokuz yüz on dört Panama Kanalı'ndan ilk gemi geçti. Yıl bin dokuz yüz otuz beş Adolf Hitler, Alman-Yahudi evliliklerini yasakladı. Yıl bin dokuz yüz kırk beş İkinci Dünya Savaşı, Japonya teslim oldu. Kore Kurtuluş Günü. Yıl bin dokuz yüz kırk yedi Hindistan bağımsızlığını kazandı. Jawaharlal Nehru Hindistan'ın ilk başbakanı oldu. Yıl bin dokuz yüz kırk yedi Pakistan'ın kurucusu Muhammed Ali Cinnah, genel vali olarak Karachi'de yemin etti ve görevine başladı. Yıl bin dokuz yüz elli bir Nazım Hikmet, Bakanlar Kurulu kararıyla Türk vatandaşlığından çıkarıldı. Yıl bin dokuz yüz elli iki Birleşik Krallığın Devon bölgesinde sel, otuz dört kişi öldü. Yıl bin dokuz yüz elli altı Van, Özalp'te bin dokuz yüz kırk üç yılında otuz üç yurttaşın kurşuna dizilmesi olayıyla ilgili olarak, İsmet İnönü hakkında meclis soruşturması açılması istendi. Yıl bin dokuz yüz altmış Kongo Cumhuriyeti, Fransa'dan bağımsızlığını ilan etti. Yıl bin dokuz yüz altmış iki Stan Lee ve Steve Ditko'nun yarattığı Örümcek Adam yayınlandı. Yıl bin dokuz yüz altmış dokuz Woodstock Müzik ve Sanat Festivali, New York yakınlarında bir mandırada dört yüz bin kişinin katılımıyla başladı. Festival üç gün sürdü. Yıl bin dokuz yüz yetmiş bir Türkiye'de, Oyak Renault tarafından Şubat bin dokuz yüz yetmiş bir'de üretimine başlanan Renault on iki marka otomobiller satışa sunuldu. Yıl bin dokuz yüz yetmiş üç Vietnam Savaşı, A B D, Kamboçya'yı bombalamayı durdurdu. Yıl bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Harekatı, ilerlemeye devam eden Türk birlikleri, adanın en büyük ikinci şehri olan Magusa'ya girdi. Yıl bin dokuz yüz yetmiş beş Bangladeş'te askeri darbe, Şeyh Mucibur Rahman, tüm aile fertleriyle birlikte öldürüldü. Devlet başkanlığına Muştak Ahmet getirildi. Yıl bin dokuz yüz yetmiş yedi tekel ürünlerine yüzde yüz altmışa varan zamlar yapıldı. Yıl bin dokuz yüz seksen dört P K K, Hakkari ve Şırnak illerinin Eruh ve Şemdinli ilçelerine saldırarak silahlı eylemlerine başladı. Yıl bin dokuz yüz seksen altı Türk savaş uçakları Irak topraklarına girip P K K kamplarını bombaladı. Yıl bin dokuz yüz seksen dokuz Aziz Nesin, Mine Urgan, Rasih Nuri İleri, Mehmet Ali Aybar ve Emil Galip Sandalcı cezaevlerindeki açlık grevlerine destek amacıyla kırk sekiz saatlik açlık grevine başladı. Yıl bin dokuz yüz doksan altı dönemin Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel, kumarhane yasağı yasasını onayladı.
Yıl iki bin Türkiye, Birleşmiş Milletler Bireysel ve Siyasi Haklar Sözleşmesi ile Ekonomik, Sosyal ve Kültürel Haklar Sözleşmesi'ni imzaladı. Yıl iki bin yedi Peru'da Richter ölçeğine göre sekiz nokta sıfır büyüklüğünde deprem, beş yüz on dört kişi öldü, bin doksan kişi yaralandı. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info et konsantrebilgiler nokta com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.